Ey esenliğin, güvenin ve huzurun kaynağı ve sahibi olan Rabbimiz! Bizi ve sevdiklerimizi, sevenlerimizi bütün korkulardan emin kıl. Bize huzur, güven ve esenlik ver. Bizi afetlerden, belalardan, salgın hastalıklardan ve düşmanlarımızın şerrinden koru. Bizi bütün günahlardan temizle. Bizi derecelerin en yücesine yücelt ve onun vesilesiyle bizi hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına ulaştır. Kusurlarımızı ve günahlarımızı affet, tevbelerimizi kabul et. Senin merhametin sonsuzdur ve tevbeleri kabul edecek olan da ancak sensin Allah'ım. Nasip ettiğin her kıyam, her rükû, her secde ve her dua için sana hamdolsun. Sana layık bir kul olamadığımızın ve sana gereği gibi hamd edemediğimizin farkındayız. Sen yüceliğinle ve merhametinle ibadetlerimizi, dualarımızı, zikirlerimizi ve tesbihlerimizi kabul et. Eksiklerimizi tamamla, kusurlarımızı bağışla Allah'ım. Ey rahmetiyle alemleri kuşatan Rahman ve Rahim Rabbimiz! Sonsuz rahmetinle aklımıza, kalbimize, ruhumuza, duygularımıza, sözlerimize ve davranışlarımıza hidayet ver. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı ve verdiğin tüm imkanları doğru yolda ve rızana uygun şekilde kullanmayı nasip et. Hayırlar senin elindedir ve sen her şeye gücü yetensin. Senden her şeyin hayırlısını istiyoruz. Bize ihsan edeceğin her iyiliğe ihtiyacımız var. Dünyada ve ahirette güzellikler ver. Dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımız konusunda senden esenlik istiyoruz Allah'ım. Seni unutmaktan, verdiğin nimetlere nankörlük etmekten, nimetinin yok olmasından, verdiğin sağlığın bozulmasından, ansızın bizi cezalandırmandan, öfkene sebep olacak her şeyden sana sığınıyoruz. Tövbelerimizi kabul et, kusurlarımızı bağışla, pişmanlıkların az olduğu, hayırların çok olduğu bir hayat yaşamayı ve dünyadan huzurla gitmeyi, mahşere imanla varmayı, hesaptan güler yüzle geçmeyi, cennete ulaşmayı nasip et bize. Dünya ve ahirette bizi gerçek müminlere yoldaş eyle Allah'ım. Sen her şeyin sahibi ve alemlerin Rabbisin. Halimizi ve ihtiyaçlarımızı sana arz ediyoruz.
İhtiyaçlarımızı hayırlı bir şekilde gidermeyi nasip et bize. Senden başkasına el açmaktan, namerde muhtaç olmaktan sana sığınırız Allah'ım. Amin.